Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sıralı olarak yapılan 3 boyutlu görünümlü bir örgü modeli göstermek istiyorum. Modelim 2 ilmeğin katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde 2'nin katlarını ayarlamalısınız. Ben 16 ilmeğimi şişime attım. 3,5 numaralı şiş ile örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırası arka taraftan bir sıra ters olarak başlanıyor. Arka yüzde ilmeklerin bir sıra ters örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bir sıra ters ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Bir ilmek doluyorum, bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek doluyorum, bir ilmek düz. Sıra boyunca düz ördüğüm ilmeklerin hepsinin arasında bir kez dolayarak artırma yapıyorum. Ön yüzde bu şekilde hepsinin arasında bir kez dolama yaptım. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Bu şekilde doladığım ilmekleri serbest bırakarak iki ilmeğimin boyunu uzattım. Boyunu uzatmış olduğum ilk ilmeğimi şişime geri aldım. Ara boşluğundan bir tane ilmek çıkarttım. İki ilmeğimin ara boşluğuna girerek yeni bir ilmek çıkarttım. Sonra bu iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. İki ilmekten 3 tane ilmek çıkarttım. Örgümün arka yüzündeyim. İki ilmeğimi aradaki doladığım ilmekleri serbest bırakarak uzatıyorum. Önce ara boşluğundan, sonra bu iki ilmeğin ara boşluğundan ve sonra iki ilmeği düz örerek topluyorum. 3 tane ilmek elde ediyorum. Burada yeniden çıkarttığınız ilmekleri hafif uzatarak çekin. Çok sıkı örmeyin. Modeliniz daha kabarık, belirgin olacaktır.
İki ilmeğin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Sonra iki ilmeğin arasına girerek bir ilmek alıyorum. Ve bu iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Sonra iki ilmeğin boyunu uzattım. Aynı şekilde aralardan aldığım ilmeklerle 3 ilmeği elde etmiş oldum. Kenar ilmeğini ördüm. Arka yüzde sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini alıyorum. Burada üçerli olan ilmeklerimin ortasındaki ilmeği diğer ikisinin üzerinden atlatıyorum ama örmüyorum. Sonraki iki ilmeği düz örerek topluyorum. Bakın şu şekilde ilmeklerim üçerli gruplar halinde. Ortadaki ilmeği diğerinin üzerinden atlatıyorum ve şişimi alıyorum örmeden. Kalan iki ilmeği düz örerek topluyorum. Burada sayıyı dengelemiş oluyoruz. Ortadaki ilmeği atlatıyoruz. Diğer şişimizi alıyoruz ama örmüyoruz. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topluyoruz. Modelimiz burada tamamlanmış oldu. Tekrar örgümüzün arka yüzünü çevirdiğimiz zaman ilk başlangıçtaki işlemlere burada devam ediyoruz. Bir sıra hemen ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzde modelime başlıyorum. Dilerseniz arada bu bir sıra yerine 3 sıra şeklinde boşluk verebilirsiniz. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi düz örerken hepsinin arasında bir defa dolama yapıyorum. İlmekleri birer kere dolayarak ördüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Aradaki doladığım ilmekleri serbest bırakarak ilmeklerimin boyunu uzatıyorum. Önce iki ilmeğin arasından, pardon iki ilmeğin bittiği yerden, sonra bu iki ilmeğin arasından ve iki ilmeği düz örerek 3 tane ilmek elde ediyorum.
Modelimiz bu şekilde örgümüzün arka yüzünde kuruluyor. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Üçerli ilmeklerimin tam ortasındaki ilmeği diğerlerinin üzerine atlatıyorum. Örmeden şişimi alıyorum. Sonra kalan iki ilmeği birlikte düz örüyorum, topluyorum. Burada 3 tane olan ilmeğimizi 2 taneye düşürerek sayımızı dengelemiş oluyoruz. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Sonrasında arka yüzden bir sıra ters örüyoruz. Dediğim gibi bu aradaki boşluğu bir sıra yerine 3 sıra 5 sıra şeklinde tekli sayılarda artırarak modeli uygulayabilirsiniz. Modelimiz gördüğünüz gibi ilerlediği zaman bu şekilde bir görünüme sahip oluyor. Burası da örgümüzün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.